Herkese merhaba, ben ZeGeSoft Teknoloji Müdürü Zafer Yapıcı. Bugünkü videomda bizlere çok sorulan bir soru ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Soru şu şekilde. Koha OPAC arayüzünde bir anahtar kelimeyi ararken tırnak işareti ile arama yaptığımızda ve yine aynı kelimeyi tırnak işareti olmadan arama yaptığımızda farklı sonuçlar gelmektedir. Neden? Bildiğiniz üzere Koha son versiyonlarda Elastic Search endeksleme altyapısını kullanmaya başladı. Bu tamamen sizin Koha sisteminizdeki Elastic Search ayarlarınızdan kaynaklanmaktadır. İlgili ayarlar sağlandıktan sonra bir kelimeyi tırnak işareti ile ya da tırnak işareti olmadan aynı sonuç sayısını elde edeceksiniz. İstanbul'un kelimesini tırnak işareti ve tırnak işareti olmadan arama yapıp sizlere örnekler sunacağım. Gelin birlikte inceleyelim. Bu örneğimde İstanbul'un kelimesini tırnak işareti olmadan arama yaptım ve 5 başlık elde ettim. Yine aynı şekilde tırnak işareti kullanarak arama sağlıyorum. Yine aynı sonucu elde ediyorum. Diğer örnekte ise tırnak işareti olmadan arama yaptığımızda 15 sonuç elde ediyoruz. Tırnak işareti kullandığımda ise 18 sonuç elde ediyorum. Elastic Search arama ayarlarınız için bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.